Evet, kazanım kavrama testi 16'dayız ve başlığımıza dikkat edin. Üçgenin yardımcı elemanları. Nedir yardımcı elemanları? Şöyle hatırlayalım hemen. Açıortay, kenar ortay, yükseklik, işte kenar orta dikme şeklinde. Ve bizim bu testte özellikle açıortay, kenarortay üzerinde duracağız. Onu da söylemiş olalım ve birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda dikkat ediyor musunuz? Açıortay görüyorum. BAC açısının açının ölçüsünü iki eş parçaya bölen bir ışın var. Buna biz açıortay diyorduk. Yani bu açı, şuna alfa dersiniz, burası da alfa kadar. Ve onun şöyle bir özellik vermiştik, hatırlıyor musunuz? Açıortay ışının üzerinde herhangi bir nokta aldınız, karşı kenarlara indirdiğiniz dikmelerin uzunlukları eşittir diyordunuz. İşte onu da burada aynı zamanda ispat etmiş olacağız bu örneği, bu soruyu çözerken. Gelin beraber yapalım o zaman birinci soruyu. Şimdi bana neler verilmiş? Bana evet x parametresine bağlı olarak AB ve AC uzunlukları verilmiş. İstenense AB uzunluğu. Yani x artı 3 isteniyor. Soruyu şöyle bir büyütelim ve kendi başına kalsın. Dikkat ediyorsanız burada alfa, ben şu açıların da aynı olduğunu söyleyebilir miyim? Tümleyenleri. Açı açı benzerliğini görüyorsunuz ama açı açı benzerliğinde burada aynı açının karşısındaki kenar uzunlukları aynıysa o oran 1 olacaktı. Yani bu artık eş üçgenlerdir. Hipotenüsleri aynı çünkü. Eş üçgenlerde aynı açıların karşısındaki uzunluklar eşittir. Gerçekten de bakın, açıortay üzerinden aldığınız bir noktadan karşı kenarlara indirilen dikmelerin uzunluklarının eşit olma nedeni buradan kaynaklanıyor. Eş üçgenlerse sizden şunu istiyor zaten. Bakın x parametresini bulabilir miyim ki çok rahat bulabilirim. Aynı açının karşısındaki uzunluklar eşit olmalı. Yani x artı 3 eşittir 5x eksi 9. Buradan x'i 3 olarak buluyorsunuz. İstenen neydi? Onun 3 fazlası. Yani doğru cevap Denizli 6 olacaktır. Hemen ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda açıortay vermiş. Açıları da alfa parametresine bağlı olarak bana vermiş. Ve şurayı da alfa demiş. Şuna da alfa diye de yazabilirsiniz. Aynı çünkü semboller. Evet. İstenen neresi? B, C, K açısı. B, C, K açısı. Şu açı isteniyor. Anlaştık mı? Ne yapacağımıza karar verdik. Evet, soruyu gördük. Ben birinci videomda özellikle bunun ispatını da yaptım ve egzersiz de yapmıştık. Neydi o? Onu da şöyle çok rahat bir şekilde gösterebilirim. Açıortay, iki tane iç açıortay bir noktada kesişir. Bu kesiştikleri noktada şu oluşan açı geniş açıdır. Yani 90 dereceden fazladır. Ne kadar fazla? Şuradaki A açısının yarısı kadar ölçüsünün.
Ama X, X, Y, Y diye tabii o şekilde ispat yapmıştık. Bunu bilmemiz gerekiyor çünkü zaman açısından ve artık egzersiz yapa yapa zaten bunu çok rahat oturtabilirsiniz. Yani şuradaki açı bu açıdan yarısından 90 fazla, öyle diyor. O halde bu ikiler sadeleşir. Alfayı attınız. Sayı 90 eksi 20'den 70, alfayı buldunuz. Sizden neresi isteniyor? Alfa istenmiyor. Sizden şu açı isteniyor. O halde alfayı bulduğunuz değerleri yerine koyalım. 35. Şuradaki açıda 3 katı 105. Yani 20 daha koyarsanız 125. Biliyorsunuz iç açıların ölçüleri toplam 180'di. 125, 135 daha 160. Kaç ilave etmem lazım ki 180 olsun? 20 mi? O zaman doğru cevap hangisi? Ankara diyebilirim. Bakın 35'te var. Sakın ola ki hataya düşmemek için nereye istediğinizi baştan soru işareti koyun. Unutmayın. Geldik 3. sorumuza. Evet, diklikleri verilmiş. AB 6 birim, AC 10 birim. O yazılmamış, yazalım. Şu bize verilmiş. Burada bir oran var. BD uzunluğu bakın 3K ise BC uzunluğuysa 8K diyebilirim galiba. Evet, BD burası. BC ise şu kısım. İstenen neresi? Hemen ona da bakalım. EC. Yani şuraya X diyelim isterseniz. X isteniyor. Tamam, soruyu artık hepsini taşıdığımıza göre çok rahat çözmemiz gerekiyor. Nasıl? Dik üçgen 3, Pisagor'dan 3, 4, 5 kurallarını biliyorsunuz. Özel üçgenlerde, dik üçgende. Evet, 3'ün 2 katı, 5'in 2 katı, 4'ün 2 katı. Yani K 1'dir. Yani burası 8 ise şurası 5, burası da 3'tür. Direkt yazıyorum. Şimdi ne yapmam lazım? Bakın başka bir veri yok ama şunu yapabilir miyim? Şu açıya hemen bir isimlendirelim. Alfa diyelim. O zaman burası beta olur. Bakın büyük üçgende de ABC üçgeninde alfa, burası tümleyeni beta olacaktır. Açı açı benzerliği çok rahat görünüyor. Bakın dik üçgen varsa iç içe dikler diyorum ben bunlara. Bunları görüyorsanız benzerlik aklınıza gelsin ki burada da çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ne yapıyorduk benzerlik yaparken? Aynı açının karşısındaki kenarlar orantılıdır diyorduk. Bakın beta'nın karşısında x var. Burada beta'nın karşısında 8. Aynı şekilde alfanın karşısı dersem bilmiyorum. O zaman niye alfanın karşısıyla uğraşayım? Bırakıyorum. 90'ın karşısını biliyorum. 90'ın karşısı 5. Önce hangi üçgenle başladıysanız bakın hep öyle üstte onu yazıyorum. 90, burada 90'ın karşısı 10.
O zaman soruyu çok rahatlıkla çözdük galiba. X'i buldunuz 4. Sizden de x istendiği için doğru cevap Edirne olacaktır. Nasıl yaptığımız herhalde anlaşılıyor. Artık dördüncü soruyla açıortay, iç açıortay teoremini öğrencimiz hatırlıyor mu diye sorulmuş bir soru. Şöyle bir hatırlatma da yapalım tabii ki. A, B, C. A açısının tam ölçüsünü ikiye bölen şu AN doğru parçasını açıortay. Hangi açının? A açısını açıortay diyoruz. AN açıortay ise bakın A ile başla, N ile bitir. A ile başla, N ile bitir. Sonra diğer köşeleri yaz. Bitirdiğinle başla. Görebildiniz mi? Aynı şeyi dış açıortayda da yapıyorum. Ama ben bunu pratik olarak şöyle de göstereyim. Şu ayırdığı doğru parçalar olsun. Bakın AN'nin BC üzerinde ayırdığı doğru parçalarına M ve N dedim. Diyor ki açıortay orantılı böler. Nasıl orantılı? Kenarların oranı, bakın C bölü B alırsanız, önce C'yi aldıysanız kenar ortayın böldüğü kısım M alacağız. Sonra M bölü N. Olayı anlatabildim mi? Ve şunu çok rahat kullanabileceğimizi göreceksiniz. Şimdi sorumuza bir bakalım neler verilmiş. Açıortay tamam, onu göstermiş. AN şu uzunluk. BC'ye eşit. Bakın bu önemli. 9 ve 4 yazılmış. İstenen AN. O zaman X diyebilirim herhalde buraya. Tamam. Soruyu şimdi çözebilirim. Çok da kolay. BN açıortay mı? Evet. BN iç açıortay. B ile başla, N ile bitir. Şunun gibi yazabilirsiniz isterseniz. Ama ne dedik? Kenarların oranı mesela x bölü 9. X'i aldıysanız o taraftaki kenar ortayın ayırdığı doğru parçasını alıyorsunuz, uzunluğunu demiştik. 4 bölü x, bakın çok kolay. X kare 36. O halde x buradan 6. Bizden de x istendiği için doğru cevap C şıkkı. Hemen 5. soruya geliyorum ki burada da dikkat edin. Bu bir iç açı ABC üçgeninde. Onun bütünleri dış açı. Ve dış açının da ölçüsünü ikiye bölmüş CE dış açıortay. O halde gelin şu dış açıortayı da beraber yapalım. Nasıl? Şimdi CE dış açıortay ise C ile başla, E ile bitir. Biraz önce yaptığımız gibi. Demek ki içte de dışta da aynı şeyi yapıyorum. Mutlak değer uzunluk olacak ya. C ile başladık, E ile bitirdik. Üçgenin diğer köşeleri A ve B. O zaman bitenle de başlat.
Soruyu şimdi çözebilirim. CA 5, CB 3, AE, bakın kenarların oranı bu sefer bu köşeden açıortay uzunluğunun mesafesine, o noktaya kadar olan mesafe. Ha, benden ne isteniyor bu arada? AB isteniyor. Şimdi soruyu daha rahat göreceğiz. Evet. AE yani x artı 6. Sonra BE 6. Buradan soruyu çözebilirim artık. 10 x artı 6 ise x herhalde buradan ne dersiniz? 4 mü? Benden istenen cevap B şıkkı. 6. sorumuza hemen geçelim. Bakalım nasıl yapacağız. Evet, açılar, açıortay. Bakın ABC üçgeninde bu iç açıortay AE, AD de onun dış açıortayı. Hatta alfa alfa beta beta derseniz 2 alfa 2 beta 180 ise alfa artı beta 90 diyebilirsiniz. Yani iç açıortay ve dış açıortay ikisi bir arada bu şekilde verildiyse aradaki açı 90'dır. Diktir. Onu da çok rahat görebilirsiniz. Ama burada onu istemiyor. Bakalım ne istiyor benden? Evet, uzunlukları yazmış. Bu verilenlere göre BE uzunluğu isteniyor. BE şurası. X diyelim mi oraya? Tamam. İsteneni yazdık. Şimdi bu soruyu çözerken bakın açıortay AE bunu kullanabilirim. ABC üçgeninde AE iç açıortay. İç açıortaysa kenarların oranı ayırdığı doğru parçaların oranına eşittir. Şuraya y diyelim. 6'nın 3'e oranı, 6'yı önce aldıysam ayırdığı kısım bu tarafı önce alacağım. X bölü y yani. 6'yı 3'e böldünüz 2 mi? O halde buradan x 2y'dir. Tek değişken türünden yazmakta fayda var. İşi kolaylaştırır. X yerine o zaman 2y yazalım. Yani x eşittir soru işareti dedim ya. 2y eşittir soru işareti. Nereye, ne yapacağımıza yazalım. Unutmayalım. Evet, bunu bulmuştuk. Devam ediyorum. Şimdi nasıl devam ediyorum biliyor musunuz? Bir de AD dış açıortay. Aynı üçgende. ABC üçgeninde AD dış açıortay. O zaman ne yapacaktık? Yine kenarların oranı 6 bölü 3. Bakın buradaki 6'nın bittiği şu köşeden açıortayın noktasına kadar. Yani BD ne oluyor? 2y, 1y, 3y artı 6. Sonra diğer köşeden yine açıortay noktasının bakın D noktasına kadar olan mesafe 6. Hemen işlemleri yapıyorum.
6'ya ne ilave edersem 12? 6 mı? Yani y eşittir 2 diyebilirsiniz. Ha, sizden 2 katı isteniyordu. Yani 2 kere 2 cevap 4 diyebilirsiniz. Hemen devam edelim o zaman. Geldik 7. soruya. Bu sefer de ağırlık merkezi ile ilgili bir soru. Bir de onu hatırlayalım mı? Şöyle hatırlarsanız 3 tane kenarımız vardı. 3 kenarın orta noktasını alıyordunuz. Onu karşı köşeyle birleştirdiğinizde kenar ortay. Buna AD kenar ortay. Neyin kenarı? A kenarına ait olan kenar ortay. Kaç tane böyle? Bakın buranın kenar ortayı ve bu C kenarına ait olan kenar ortay ile kesişen üçünün bir noktada ve ağırlık merkezi olduğunu söylemiştik. Hatta orada ispatlar yapmıştık. Bu noktadan kenara 1, köşeye 2 oranında N, 2N, T, 2T şeklinde oran bulmuştuk. Yani bu çok önemli. Buna dikkat edelim ki bu soruda zaten bununla ilgili. Yani AG uzunluğu şu uzunluk. Şurayı vermiş bana. 3x eksi 4. GD uzunluğunu da vermiş. Soru o kadar kolay ki ağırlık merkezi olduğunu zaten söylüyor. Ağırlık merkezinin kenara 1, köşeye 2 oranında bölüyor. Yani şurası M ise burası 2M'di. O zaman bunun 2 katı burasıdır. Ya, o halde 2 çarpı x artı 5, 3x eksi 4 diyebilirsiniz. Benden neresi isteniyor bu arada? GD. GD dediğimiz yer x artı 5. O halde 14 artı 5'ten cevap 19 olacaktır. Hemen geçtik 8. soruya. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Bakın önemli. Ağırlık merkezi ise zaten A ile G'den geçen şu doğruyu uzattığınızda BC'yi kesen şu nokta kenar ortaydır. Yani orta noktadır. Yani AD kenar ortaydır. Bunu söyleyebilirim. E noktası da BGC üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Bakın bu da önemli. Ağırlık merkezi ise siz şunu biliyorsunuz. Kenara 1, bakın E noktası ağırlık merkezi bu üçgende. O zaman köşeye 2 katı. G de ağırlık merkeziydi. O zaman kenara 1 yani 3M. Burası onun 2 katı. 6M yazabilirsiniz. Sonra neler vermiş bana? Evet, bana bakın verilerine bakar mısınız? GE uzunluğu 8. Yani 2M bana verilmiş farkındaysanız. Soruda M'i buldunuz. Ha, ne isteniyor? AD. AD dediğinizse M cinsinden 9M'dir. O halde M'i de yerine koyarsak 9 kere 4 36 doğru cevabını elde etmiş olacağız. Hemen 9. soruya geçelim o zaman.
Yine G ağırlık merkezi olarak verilmiş. Açıortay var. Bakın BG gerçekten açıortay. BD DC'ye eşit. BD zaten bunun olduğunu söylemem lazım. Ağırlık merkezinden geçtiği için. Şuralara A diyelim o zaman. İstenen ne? DC'nin yani şuranın AB'ye oranı. Oraya da B diyelim o zaman. A bölü B istenen. Tamam, soru bu kadar. Ve çok da kolay. Neden? Burada ağırlık merkezi kenara 1, köşeye 2 oranında böldüğünü biliyorum. O zaman buradaki açıortayda orantılı bölüyordu. Kenarların oranı ayırdığı doğru parçaların uzunluklarının oranına eşitti. Yani ben BG açıortay olduğu için oranı yazabilirim. A bölü B. Önce A'yı yazdıysam M bölü 2M. Yani 1 bölü 2 çıktı herhalde cevap. Benden de A bölü B isteniyor. O halde doğru cevap Bursa. Evet, şimdi bir dik üçgendeyiz farkındaysanız. Ve G ağırlık merkeziymiş. Hemen ağırlık merkezi ise bildiklerimi yazıyordum. Köşe, kenara olan uzunluk 4 kök 2, köşeye olan uzunluk onun 2 katı. Bakın hemen yazdım. Daha sonra neler verilmiş? AD DC eşittir. AD DC, evet, öyle de olması gerekiyor. Neden? Ağırlık merkezinden bakın geçtiği için bunlar kenar ortay olmalı. Evet, başka AG isteniyor. Şurası isteniyor. Şu uzunluk. Evet, sorumuz bu kadar. Hemen çözmeye başlayalım o zaman. Nasıl yapabilirim? Bakın. ABD dik üçgen ya. Hipotenüsü 12 kök 2. Burası 12. O halde A, A, A kök 2. Yani şurası da Pisagor'dan 12 çıkacak. Bu da buna eşit olduğu için burası da 12. Buradan ben şu G ağırlık merkezi ya, şunu da uzatırsam, şuraya x dersem istenenin 2x olduğunu görebiliyorum. Ve bir şey daha, dik üçgende muhteşem üçlüyü hatırlıyor musunuz? Hipotenüse ait kenar ortay ayırdığı doğru parçalarına eşitti. Bunu ispatını da yapmıştık. O halde buradan demek ki BC uzunluğunu bulmuş olsam x'i bulabilirim. X'i bulursam da cevaba ulaşmış olacağım. Nasıl bulabilirim BC'yi? Dik üçgense Pisagor uygulayabilirim. Yani şu BC'nin karesi diyelim direkt. Eşittir. 12'nin karesi artı 24. 2 çarpı 12'dir. Onun karesi de şu şekilde yazabilirsiniz. Bunlar ortaktır. Ortak parantezi alırsanız buradan 1 gelir. Buradan da 4 gelir.
Yani BC uzunluğunu karekökünü alırsanız 12 kök 5 olarak bulursunuz. Şimdi BC uzunluğu dediğiniz sizin şu uzunluk. 3x, 3x daha 6x değil mi? Ben kaç x istiyorum? 2x. O halde 3'e bölmem yeterli. Buradan 2x, 12 kök 5'i 3'e bölünmüş hali 4 kök 5 mi? Cevap 4 kök 5. Hangi seçenek? Edirne olacaktır. Evet, 11. sorumuza geldik. ABC üçgeninde AD ve BE kenar ortay. Şöyle hemen gösteriyorsunuz. Hatta bu G'nin ağırlık merkezi olduğu aşikar. Çünkü iki kenar ortay kesiştiği nokta ağırlık merkezidir. Bize şu uzunluklar verilmiş. AD de 27'dir demiş. Onları da yazalım. İstenene bakalım. Şurası GK. Tamam, soru bu kadar. Şimdi ne yapıyordum? Soruyu çözerken hemen şu şekilde bir kere ağırlık merkezi olduğu için kenara 1, köşeye 2. Bu iki katı olacak. 2A. Bunlar da eşit olduğuna göre AA olmaz mı? O zaman bu da orta noktadır. Şu da orta nokta. Ve sizden şu x isteniyor. Şöyle bir şey yapsam, G ile C'yi birleştirsem üçgen elde etmiş olur muyum? G, B, C üçgeni. Hatta öyle ki kenar ortay, kenar ortay şu kesiştikleri nokta ağırlık merkezidir. Görebildik mi? O zaman soruyu bence çözdük bile. Nasıl? Şimdi biz GK'yı istiyorduk. Hatta oraya x demiştim ya. Ben kesirle uğraşmak istemediğim için oraya x demeyeyim. Oraya ne diyeyim biliyor musunuz? Şuraya x diyelim. Çünkü bu ağırlık merkezi olduğunu gördük. Bu üçgendi. BGC üçgeninde. O halde buraya x dersem burası 2x. İstenen 2x olduğunu da şöyle yazarsanız hata yapmazsınız. Ağırlık merkezi G noktasından bakar mısınız? 3x. Kenara 1, köşeye 2 oranındaydı. G çünkü ağırlık merkezi ABC üçgeninde. O halde 3x ise burası 6x'tir. Bakın AD uzunluğu 27 idi. AD uzunluğu 6x, 8x, 9x. Herhalde x'i buldunuz. Sizden istenense onun iki katı. Cevap bakın 3 de var. Neyi istediğinizi yazmazsanız hata yapabilirsiniz. Onun için lütfen dikkat. Geldik son sorumuza. Evet, AD ve BE kenar ortaymış. Hemen şu şekilde belirttim. O zaman kesiştikleri nokta yine ağırlık merkezi, bunu unutmuyorum. GC uzunluğunu vermiş. Diklik var. O halde bütünlüğü de 90 derecedir. Neresi isteniyor? Şu uzunluk. AB uzunluğu isteniyor.
G ağırlık merkezi ise köşeye 2, kenara bakın uzatırsam kenara 1'di. Hatta ağırlık merkezinden yani G noktasından geçtiği için CG uzattığınızda şuraya da F noktası diyelim, kenar ortay olmalı. Bu dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay muhteşem üçlü eşitti. O halde burası 4 ise bunlar da 4 4. İstenen cevap Bursa olacaktır. Bu şekilde videomuzu noktalayalım. Görüşmek üzere.